Sevgili seyirciler, Kur'an'ı anlamaya doğru çıktığımız seyahatte Yasin suresinin tefsirini yapıyorduk ve ilk otuz iki ayetin tefsirini yapmıştık. Bu programımızda da inşallah kaldığımız yerden devam edecek ve otuz üç, otuz dört ve otuz beşinci ayetlerin kısa bir tefsirini yapacağız. Bilindiği gibi Kur'an'ın dört esas maksadı vardır. Yasin suresi Kur'an'ın bu dört esas maksadından üçü olan tevhid, yani Allah'ın birliği, ahiret ve risaleti, yani peygamberlik hakikatini ayrıntılı denecek derecede ele alır. Bugün tefsir edeceğimiz ayetlerde Yüce Allah'ın ahirette ölüleri dirilteceğine delalet eden bir alametten bahsediliyor ki o da kuru toprağın diriltilmesidir. Yahut da üzerinde hiçbir bitki bulunmayan kupkuru toprağın diriltilmesi. Mekkeli müşrikler için yüce yaratıcının varlığına, eksiksiz kudretine ve ölüleri diriltmesine bir delil teşkil etmektedir. Evet, şimdi Yasin suresi otuz üçüncü ayeti ve mealini okuyarak programımıza başlayalım. Ve ayetul lehumul ardul meyte ehyeynâhâ ve ahracnâ minhâ habben feminhu ye'kulûn. Delil mi isterler? İşte ölmüş arz. Hayatı ona biz veriyoruz. Oradan onların yiyecekleri habbeleri çıkarıyoruz. Kendileri de ondan yiyip dururlar. Onlara, o gafillere ve inkarcılara hem bir ayet, yani Yüce Allah'ın kudretinin büyüklüğüne ve ölüleri dirilteceğine açık bir delil ve alamet o ölü arzdır. Arz yani toprak bilinmektedir ki sevgili seyirciler cansızdır. Hatta Hac suresinde dokuzuncu ayette yeryüzünü sönmüş kül halinde görürsün buyurulduğu üzere sönmüş bir taş halinde hayat ile tamamen zıt bir durum, yani ölüdür. Hele bir öğle sıcağında bir Arabistan çölünün manzarası düşünürse onun hayattan ne kadar uzak olduğu görülür. Eğer tabiata kalsaydı o ölü toprakta bir ot bile bitmezdi. Fakat Cenab-ı Hak eh, ehyeynâhe, biz ona hayat verdik. Onda hayat yarattık. Bitkisel ve hayvansal organlarla dirilttik. Dirilik, şenlik meydana getirdik buyuruyor. Hayatın önce bir hücreden başladığını göstererek de buyuruyor ki ve ahracna minha habben, ve ondan, yani yerden bir habbe çıkardık. Bu şekilde ölü toprağa bitkisel hayattan başlayan bir hayat verilip ondan daneler çıkarıldığı ve böyle tek hücreden başlayan bu hayatın İnsan hayatına doğru, doğru yetiştirilip geliştirildiği ince bir imtihan tarzında edebi bir vecizeyle hatırlatılarak buyuruluyor ki ayetin de devamında ve ahracne minha habben feminhu yekulun. Ondan bir tane çıkardık da şimdi ondan yiyorlar. Belli ki bu şöyle demektir. O insanları da yarattık da o danelerden yiyip duruyorlar. Onlar peygamberleri yalanlamakta fakat yüz çevirenlerin akıbetlerini düşünmemekte ve onların gidip de dönmeyişlerinin ne anlama geldiğini idrak etmemektedirler. Peygamberler onları sadece Allah'a çağırıyorlar. Çevrelerinde var olan her şey onları Yüce Allah'tan söz etmekte, onu göstermekte ve onun varlığına tanıklık etmektedir. İşte kendilerine yakın olan yeryüzü onu cansız bir ölü haline görmekteler. Onda ne hayat var ne de hayat oluşturan su. Sonra aynı yeryüzü canlı daneler bitirmeye başlamış, hurma ve üzüm bahçeleriyle süslenmiş ve içinden su kaynakları çıkartmış. Kısacası her taraftan hayat fışkırmaya başlamıştır. Sevgili seyirciler, şimdi Yasin Suresi otuz dördüncü ayetle devam edelim. Ve cealna fiha cennetin min nehilin ve a'nabin ve feccerna fiha minel uyun liye'kulu min semerihi ve ma amilethu eydihim efela yeşkurun. otuz dört ve otuz beşinci ayetlerin metinlerini okudum. Orada üzüm bağları ve hurmalıklar yaptık. Orada pınarlar fışkırttık. Bilhassa insan hayatının devam etmesinin ve gelişmesinin sebeplerine destek sağlandığı anlatılmak üzere buyuruluyor ki hem onda o yerde bahçeler yaptık. O tek hücreli hayatı üretip, birleştirip, düzenleyerek birbirine girmiş güzel, hoş bağlar meydana getirdik. Hurmalıklar ve üzümlükler. İşte bunlar bitkisel hayatın en mükemmel şekli ve insan zevklerinin en tatlı kaynaklarıdırlar. Ve onda, yani yerde yahut o bahçeler içinde kaynaklardan çaylar, pınarlar akıttık. Ve Yasin Suresi otuz beş, otuz beşinci ayette de şöyle buyuruyor ki biraz önce ben yine okumuştum. Ta ki onun meyvelerinden yesinler. O meyveleri onlar yapmadılar. Hala şükretmez mi onlar? Ve ma ameletu eydihim ayetinde ma edatı mevsule olabileceği gibi nafiye, olumsuzluk takısı da olabilir. Birazcık Arapça okuyanlar bilirler. Mealde haliyle tek manayı tercih, tercih etme mecburiyetinden ötürü daha kuvvetli görünen nefi anlamını tercih ettik. Yani O bağlara bakmaları, suyu ve çapası gibi işlerinde çalışmaları gerekirse de alıp istifade edecekleri o ürün onların yapısı değil, Allah'ın vergisidir. Yani o meyveleri, ürünleri kendi elleri yapmadı. Allah yarattı demektir. Ma'ya nefi manası verirsek. Ma edatının mevsule olarak maal ve tefsir ise şöyledir. Ki onun ürünlerinden, Allah'ın verdiği meyvesinden, gelirinden ve ellerinin yaptığı şırası, o meyvelerden yaptığı mesela şıra, pekmezi ve teferruatı gibi mamullerden yesinler, faydalansınlar diye. لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ وَمَا عَمَلَتُ اَيْدِهِمْ اَفَلَا يَشْكُرُونَ. Ta ki onun meyvelerinden yesinler. O meyveleri onlar yapmadılar. Hala şükretmez mi onlar? Bu kısa cümlelerle yeryüzündeki bitkiler dünyası delil olarak öne sürülmüştür. İnsanlar gece gündüz yeryüzündeki ürünleri yedikleri ve yararlandıkları halde onları hiç önemsemiyorlar. Fakat gafletten kurtulup dikkat edecek olurlarsa o zaman bu mahsulü veren tarla, tarlaların, zengin bağ ve bahçelerin üzerinde akan ırmak ve derelerin hiçbirinin kendi kendine oluşmadığını anlayacaklardır. Bütün bunların ardında, arkasında alemlerin Rabbi olan Allah'ın hikmet ve kudreti gizlidir. Sevgili seyirciler, yeryüzünün hakikati, yapısı ve ne tür elementlerden müteşekkil olduğu hakkında bir düşünelim. Bilindiği gibi yeryüzü kendi kendine bir şey yaratmaya kadir değildir. Bu elementleri ayrı ayrı da inceleseniz, bir terkip halinde de inceleseniz, onların kendi kendilerine can verebileceklerini göremezsiniz. Öyleyse bu cansız topraktan bunca bitkinin meydana gelmesi nasıl mümkün olmaktadır? Araştırdığınız takdirde birkaç sebep olduğunu görürsünüz. Şayet bu sebepler var olmasaydı hayatta olmazdı. Birincisi, yeryüzünün bazı bölgelerinde toprağın üstündeki satıhta bitkiler için gıda vazifesi gören bazı maddeler vardır. Bitkilerin köklerini salabilmeleri ve bazı gıdaları alabilmeleri için bu üst satı daha yumuşaktır. İkincisi, yeryüzünde çeşitli durumlarda akan suların içinde bazı maddeler vardır. Bu maddeler suyun içinde bulunmakla bitkilerin gıda almalarını sağlarlar. Bitkiler bu suyu kökleri vasıtasıyla yerin altından alırlar bildiğimiz gibi. Üçüncüsü, arzın üstündeki hava dünyayı semavi afetlerden koruduğu gibi ayrıca bulut olarak yağmurun yağmasını da sağlar.
Bitkilerin canlılığını sürdürebilmeleri ve büyümeleri için gerekli olan bazı gıdalar da hava içerisinde bulunmaktadır. Sonuncusu, dördüncüsü de ayrıca bitkilerin münasip bir sıcaklık ve mevsimde ortaya çıkmaları güneş ve yeryüzü arasındaki dengeli ilişki sayesinde olmaktadır. Evet sevgili seyirciler, bu dört temel unsurun bir araya gelmesiyle bitkilerin yaşaması mümkün olmaktadır. Aslında onların sebep olduğu daha birçok hadise vardır. Tabi programımızda bunların hepsini zikredemiyoruz. Bütün bu şartlar önceden hazırlanarak ayrı ayrı tohumlardan ayrı cinste bitkiler çıkmıştır. İşte toprak, su, hava ve mevsim unsurları münasip bir şekilde bir araya geldiği zaman bitkiler büyümeye ve gelişmeye başlarlar. Her tohumdan aynı cinste çıkan bitki ve ağaçlar soya dayalı ortak özellikler taşırlar. Ayrıca bu bitki ve ağaçlar birkaç değil sayısız çeşitte yaratılmışlardır. Böylece bu sayısız çeşitteki bitkiler insanlar ve hayvanlar için gıda, elbise, ilaç ve daha birçok ihtiyacı karşılamaktadırlar. Bu hayret verici nizam hakkında inat ve taassubu, taassuba saplanmamış bir insan düşünecek olursa eğer, bütün bu nizamın kendiliğinden olmadığına ve bu ihtişamın arkasında bir hikmete dayalı bir plan olduğuna vicdanı hemen şehadet edecektir. Öyle ki o hikmet sayesinde toprak, su, hava ve mevsimler münasip bir dengeye göre bir araya gelmişler ve böylece insanların, hayvanların ve bitkilerin ihtiyaçları yaratılmıştır. Akıl sahibi hiçbir insan böylesine muazzam bir nizamın sadece bir tesadüf eseri olduğunu düşünemez. Dolayısıyla toprak, hava, su, güneş, bitkiler, hayvanlar ve insanlar da olmak üzere hepsinin yaratıcısı ve Rabbi tek olan Allah'tır. Şayet bunların her birisinin ayrı ayrı Rabbi olsaydı bu muazzam nizam o denli ince ilişkilerle oluşmuş bir sistem haline gelemezdi. Yine milyonlarca yıldız böylesine bir birliktelik olmadan akıp gidemezdi. Sevgili seyirciler, tevhid hakkında deliller serdildikten sonra efela yeşkurun, hala şükretmez mi onlar buyuruyor. Yani hayatlarını sürdürebilmeleri için gereken her şeyin yaratılmış olmasına rağmen onlar başkalarına şükrediyorlar ve bir çöp bile yaratmaya muktedir olmayan şeylere secde ve ibadet ederek nankörlükte bulunuyorlar. Sevgili seyirciler, bu programımızda Yasin suresi otuz üç, otuz dört ve otuz beşinci ayetlerin kısa bir tefsirini yaptık. Rabbimiz kendisine hakkıyla şükreden kullarından eylesin duasıyla hoşça kalın efendim.